Bugün İzmir'in Kurtuluş Yıldönümü kutlandı. Her zaman olduğu gibi işte siyasiler zafer yürüyüşü yaptılar. Ama bu yılki törenlerde şöyle bir skandal yaşandı. Daha önceki yıllarda da CHP'liler az katılıyordu ama bu yürüyüşte tek bir tane CHP'li milletvekili yoktu. Başkan Cemil Tugay'a AK Partili milletvekilleri, MHP'li milletvekilleri, il başkanları eşlik etti. Yani Cumhur İttifakı eşlik etti. Sadece Nilüfer Çınarlı Mutlu ile Yıldız İşçimenleri Ünsal, Karşıyaka Belediye ve Konak Belediye Başkanları vardı. Ana törene de sadece Ednan Arslan, CHP İzmir Milletvekili son anda gelmiş. Yani CHP İzmir Milletvekilleri hakikaten İzmir'in milletvekilleri mi değiller mi anlamak mümkün değil. Zaten bunu CHP Genel Başkanı Özgür Özel de daha önce İzmir'de yaptığı bir konuşmada ifade etmişti. İzmir'de ithal milletvekillerini gösterdik. O yüzden sahada zayıfız. Bu manada konuşmuştu. Şimdi imkan olsa da bir seçime gidilse, ara seçime İzmir'de İzmirlileri göstersek demişti. Gerçekten de İzmir'i unuttu CHP İzmir milletvekilleri. İl başkanı zaten hapiste. İl başkan vekili ortada yok kortejde. MHP ve AK Parti'nin il başkanları var. Ana törende sadece bir milletvekili, o da sonradan geliyor. Yani Cemil Tugay konuşurken geliyor Ednan Arslan. Böyle bir tablo. Sorarsan İzmir CHP'nin kalesi. Kendilerine sorarsan işte İzmirli her zaman CHP'yi tercih eder, AK Parti'yi tercih etmez. İzmir'i biz temsil ediyoruz derler ama temsil edecekleri yerde ortada yoklar. Ankara'da da yoklar. Geçen de belirttik, Çeşme'de işte Malatya'daki bir inşaattan dolayı Ankaralı bir iş firmasına verilen ballı takas şeyini bir Manisalı milletvekili, muhalefet milletvekili olarak takip etti, gündeme getirdi. CHP İzmir'den bir tane vekilin bu kentle ilgili doğru düzgün bir konuyu TBMM'de gündeme getirdiği bile yok. O kadar zayıf bir temsile sahip ki İzmir CHP açısından Ankara'da. Yani olacak şey değil. Ondan sonra şey yorumları yapılıyor. İşte Cemil Tugay niye AK Partililerle görüntü veriyor? Yani ne yapsın adam yani, çevresindekiler hep AK Parti, CHP'li bu tür törende. Yani bugünkü tören için söylüyorum. Yani siz CHP'liler olarak ortada yoksunuz ki onlar olunca onlarla gözükmek zorunda kalıyor. CHP'nin bu gidişle yani İzmir'de alternatifimiz yok. İzmirli AK Parti'ye tepki duyuyor. O yüzden ne olursa olsun bize oy verecek rahatlığı İzmir'de bu defa değişik bir şeye yol açabilir. Eğer İzmir'de CHP'ye AK Parti dışında bir alternatif çıkarsa İzmirliler CHP'den bıktıkları için giderler ona oy verirler diye yorumluyorum ben. Kendi kişisel yorumum böyle. Böyle şeyler unutulmaz yani. Siz ortada yoksanız, temsil etmiyorsanız İzmirli de bunun notunu verecektir.